Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. on dakika serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. on dakikada sözcüklü yapıda bütün başlıkları her şeyle tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Eksiksiz geçeceğiz. Hadi o zaman hiç uzatmayalım. Başlayalım hocam. Her saniye önemli. Kök dendiği zaman beş tane kök hatırlayacağız. İsim kökü, fiil kökü, ortak kök, sesteş kök ve yansıma kök. Var mı problem? Yok. Hadi geçiyoruz. Değil tabii ki. Hadi bunu bir konuşalım. İsim kökü. İsim kökü nedir hocam Allah aşkına? Ya masa isim köküdür, sıra isim köküdür, kalem isim köküdür değil mi? Hayat isim köküdür. Yani mak, mek almadıkları müddetçe onları isim kökü kabul ettik. E fiil kökü ne hocam? E bilmek, e gitmek değil mi? Görmek, şunlar mak mek anlamına geliyor. Kısa çizgiler, mastar eki. Bilmek, görmek, gitmek falan. Ortak kök neydi hatırlayacaksınız. Boyamak mesela. Hani güzel bir boyaydı demiştik, isimdi. Güzel boyamış demiştik, fiildi. Yani hem isim hem fiil olabilen sözcüklerdi. Güven mesela değil mi? Sana güvenmiştim örneğinde fiildi ama benim için güven kavramı önemlidir derken isimdi. Ortak kök diğer adıyla kökteş. Aman dikkat arkadaşlar, aynı anlama sahip yalnız, onu da unutmayınız, olur mu? Sesteş kökten farkı buydu. Yani boya isim de olsa fiil de olsa aynı anlamdaydı. Güven isim ya da fiil fark etmez, aynı anlamda. Sesteş köke baktığımız zamansa hatırlayacaksınız gül. Yani insanın gülmesi mi, çiçek olan gül mü ya da bin, bir şeye binmek mi, atlamak gitmek nedir hocam? Yani sayı olan binme, yüz falan fistan, tamam mı? Sesteş kök bu. Ortak kökten farkını tekrar hatırlatıyorum. Gül bir sürü anlama geliyor, bin bir sürü anlama geliyor isim ya da fiil olduğu halde. Ama ortak kök isim de olsa fiil de olsa aynı anlamda. Var mı problem? Yok. Yansıma kök dediğimiz şey fıs mesela değil mi? Ya da güm sesi ya da pat sesi. Ya da langıdı, neyse geçtim onu. Yansıma kök bu. Kökle ilgili her şey ekranda. Eksiksiz. Şu boşluk tikle doldurulsun hocam. Kökle ilgili her şeyi konuştuk. Eksik yok. Geçiyoruz. Buradan sınav sorusu gelebilir, dikkat et. Ek konusu kökten sonra ek gelir hocam. Olay budur. Çekim eki yani etkisiz eleman eklendiği kelimede anlam ya da tür değişikliği yaratmaz. Yapım eki adı üzerinde yapmaktan yapım, anlam ya da tür değişikliği yaratır. Dikkat. Hadi yapım eklerini şöyle bir konuşalım. Bu bir aradan çıksın. Çekime odaklanalım. Mesela isimden isim yapan. Akılsız diyor hocam bak. Akılsız ekini de ayırarak göstermiş olayım. Akıl isim. Akılsız da isim. Demek ki bu sız siz isme gelmiş isim yapmış. Bu kadar akıldan akılsız. İsimden isim yapan yapım eki. Sız siz. İsimden fiil yapan. Mesela azalmak. Azdan azalmak değil mi? Az tamam. Azdan azalmak. Az isimken azalmak fiil. Ha, al el isme gelmiş fiil yapmış. Bu kadar. Peki fiilden fiil ne hocam? Mesela Gezinmek. Gezmekten gezinmek. Gezmek fiilken gezinmek de fiil. Demek ki bu ın in fiile gelmiş. Bir daha fiil yapmış. Bu kadar. Fiilden isim nedir hocam? O da mesela bölge arkadaşlar. Bölmekten bölge değil mi? Bölmek fiilken bölge isim. Ha bu G G nereye gelmiş? Fiile ne yapmış? İsim yapmış. Bu kadar. Yapım eklerinin görevlerini bilmenizde fayda var arkadaşlar. Tamam, gerisi tamamen hikaye. Peki çekim eklerine baktığımız zaman içti kek şifremizi hatırlıyorsunuz. Sınavda hayat kurtarır. Bakın içti kek. İçti kısmı isme gelenler sadece. Kek kısmı ise fiile gelenler. Bunlar içerisinde ek eylem hem isme hem fiile gelmesi noktasında orijinal bir özelliğe sahip hocam. İyelik eki dediğimiz şey neydi hocam? Aklım değil mi? Aklım, benim aklım, aklın, senin aklın, aklı, onun aklı. Aklımız, tamam, aklınız, akılları değil mi? Onların akılları. Buydu. İyelik eki buydu. Mutlaka sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelecek arkadaşlar. Tamam, başka da hiçbir şey yok. Tekrar ediyorum. İyelik eki olması için bir sözcükteki ekin, mesela şunun altını çizdin, iyelik eki diyeceksin ya. Mutlaka benim aklım, yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarının gelme zorunluluğu var. İstisnası yok. İyelik eki cepte. Sadece isme gelir, uyuma. Çokluk eki. Çokluk ekimiz larler ekidir. Kitaplar, defterler. Fakat Aliler gibi, yani Ali'nin ailesi ya da işte ne bileyim İtalyanlar gibi, millet gibi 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 ya da dünyalar kadar derken abartma gibi farklı anlamlar katabiliyor. Çokluk ekinin farklı anlamlar kattığı bilgisini cebinizde tutunuz. Tamlama ekleri. Tamlama ekleri derken iki şey hatırlayacaksınız. Tamlayan, <clears throat> tamlanan. Tamlayan eki dediğimiz şey ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün. Tamlanan eki dediğimiz şey ı, i, u, ü ya da s, si, su, sü. Tamam. Bunlar çekim ekleri arkadaşlar. Unutmayınız lütfen. Şu an çekim eklerini konuşuyoruz. Aman. Tamlayan ekimiz dediğimiz gibi ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nündü. Tamlanansa ı, i, u, ü. Zaman zaman da s, si, su, sü ekiydi. Burada çok artistik bir bilgi yok. İlgi ekine baktığımız zaman arkadaşlar aman dikkat. İlgi ekinin nın, nin tamlayan eki olduğunu tekrar tekrar vurgulamış olalım. İsmin hal eklerine baktığımız zamansa burada bu tehlike yaratabilir. İsmin bir kere bir yalın hali var biliyorsunuz. Yalın hali, tamam. Yani hiçbir ismin hal ekini almamış hali, tamam. E hali var, İ hali var, D hali var ve den hali var. Yani bir ismin tam beş tane hali var. beş, beş, beş. Aman dikkat. Nedir hocam? O tam da beşinci dakikaya denk geldi beş vurgusu. Yalın hali. Mesela hocam kitap yalın hali midir? Evet. Kitapçı yalın hali midir? Evet. Buna hayır dediğin an eksik var demektir ki bu tekrar orada çok işine yarayacak işte. Bak hocam kitaptan kitapçı türememiş mi? Ya ben basit demiyorum ki, yalın diyorum, yalın yalın. Basitle karışmasın arkadaşlar, aman dikkat. Şimdi yalın dediğimiz şey ismin E hali, İ hali, D ya da den halinden birini almamış olması demek. Kitapçı var mı E hali? Yani kitapçıya demiş mi? Hayır. Kitapçıyı, kitapçıdan diyor mu? Kitapçıda? Hayır. Demek ki yapım ekiyle falan işimiz yok. Yalın isim dediğimiz şey ismin hal ekini almamış isimdir bu. Bakın bu tekrar nasıl işe yaradı gördünüz mü? Bu ayrıntıyı halletmiş olduk.
E halini biliyoruz kitapçıya, kitapçıyı i hali, kitapçıda, kitapçıdan. Sadece burada E ve'den şey D ve'den tehlike yaratabilir. Hani gözde öğrenci derken D'nin yapım eki olduğu bilgisi lazım olabilir. Tamam. Aman dikkat. Ya da sudan sebepler derken oradaki dan'den artık neyden çıkıyor? İsmin hal eki olmaktan çıkıyor, yapım eki oluyor, unutma. Kip eki dediğimiz şey işte geçmiş zaman, gelecek zaman, işte şimdiki zaman yor, gelecek geniş zaman ar, er, gelecek zaman acak ecek falan filan. Bunlar zaman eklerinde çok sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. İşte duyulan geçmiş zaman mışmış, görülen geçmiş zaman dı di falan, bunlar cepte yani. Ek eylem dediğimiz şey, ama dur şunu da söyleyelim. Kip ekinde arkadaşlar mesela geliyor derse, yani bir tane kip eki alırsa basit zamanlı, basit çekimli, geliyordu derken bakın bir kip eki daha almış, dı di'yi de almış. İki tane kip eki alırsa birleşik zamanlı, birleşik çekimli dediğimizi unutmayınız. Ek eylem dediğimiz şey idi, imiş, ise ve tırtır. Zaman zaman iken şeklinde de gelir, tamam. İken şeklinde, üzerindeyken falan diye isme gelirken de zaman zaman görebilirsiniz, haberiniz olsun. Ek eylemde biliyorsunuz isme gelir, yüklem yapar, fiile gelir, birleşik zaman yapar. Kişi eki dediğimiz şey ise şu: yaptım. Dikkat. Bakın aklımdaki M'ye nasıl benziyor değil mi? Aynısı neredeyse ama bu fiile geliyor, yapmak fiiline. İyelik eki neye geliyor? İsme geliyor. Aman dikkat arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Çekim ekleri cepte, harika. Yapım ekleri cepte, harika hocam. Geçtim. Gövde. Gövde dediğimiz şey hocam kelimenin yapım eki almış hali. Mesela isim gövdesi var, bir de fiil gövdesi var. Bu neydi hocam? Hemen hatırlatalım. Mesela gönüllü. Bak gönüllü. Kelimemizin kökü ne hocam? Gönül. İsim. Eyvallah, tamam. Gönüllü, lığli eki almış, yine isim. Yani yapım eki almış, gövde olmuş ve isim. O zaman isim gövdesi. Bu kadar basit. Mesela ne olsun hocam? Kalemlik. En basitinden ya. Kalemlik. Kalemlik, lıklik yapım eki almış ve isim mi? Evet arkadaşlar, buradan şuna dikkat etmelisiniz. Köküyle işimiz yok aslında. Mesela bilim. Bakın bilmekten bilim. E hocam bunun kökü şey fiil. Hah, burada bu ayrıntıyı verelim. Bakın isim kökü dediğimiz şey şu. Yapım eki gelecek ve sözcüğü isim yapacak. Bilim isim mi? Evet, isim kökü. Kalemlik isim mi? İsim kökü. Gönüllü isim mi? Evet, isim kökü. Tamam, yani kökünün de isim olma şartı yok. İsim gövdesi dediğimiz şey, bakın isim gövdesi yapım eki almış ve isim olmuş sözcük demek. Tamam, unutma bunu, cepte kalsın. Fiil gövdesi de tam tersi. Mesela kovalamak. Kov ala değil mi? Kovalamak. Bakın ala ele. Silkelemek mesela değil mi? Aman dikkat. Eşelemek. Bunlar ne oluyor hocam? E fiil yapıyor. Geldi fiil yaptı. Kovalamak hala fiil. Demek ki fiil gövdesi. Ya da gezdirmek mesela değil mi? Dırdır eki gelmiş. Gezmekten gezdirmek fiil yapmış. Buna da fiil gövdesi diyoruz. Yapım eki almış haline gövde denir. Birden fazla yapım eki alırsa eğer gövdeden türemiş denir. Tamam, aman dikkat. Peki yapısı bakımından sözcüklere baktığımız zamansa basitte yapım eki Yok, aman dikkat. Türemişte yapım eki yazabilirsem var, eyvallah. Buradaysa arkadaşlar birden fazla sözcük arayacağız. Birden fazla sözcük. Ha, birleşik sözcük başlığı o kadar geniş ki sıfatı, zamiri, her şeyi kapsar. Hatta eylemi bile kapsar. Ama aklınızda mesela burada kelimesi kalsın, benim için yeterli olacak bu arada. Ya da şöyle kelimesinin birleşik olduğunu bilin, şu öyleden o bana fazlasıyla yeterli olacak. İçiniz çok rahat olsun. Ha, gelelim türemiş sözcüğe. Mesela bencil kelimesi. Hatta bencillik diyelim. Şimdi ben kelimenin kökü eyvallah. Cılcıl yapım eki gelmiş, benden bencil. Anlam değişmiş. Bariz bir şekilde türemiş sözcük. Ama mesela ne olsun? E, defterden olsun. Defterden. Defter kelimesi danden eki almış. Herhangi bir anlam değişikliğine uğramış mı? Hayır. İşte yapım eki almayan, bakın ek almış ama bunu unutmayın. Ek almayan değil. Ev o da basit. Evlerden o da basit. Tamam. Yapım eki almazsa basit. Yapım eki alırsa türemiş. Birden fazla sözcük varsa da birleşik diyeceğiz. Sözcükte yapıyı her şeyle konuştuk. Haydi geçmiş olsun hocam. Görüşmek üzere.